Evet, herkese merhabalar. Bugün 2 Şubat 2021. Neredeyiz? Karaköy Perşembe Pazarı'ndayız. Size burada neyi göstereceğim? Ne kadar hırdavat varsa size onu göstereceğim. Burada iş elbiseleri başlıyoruz buradan. Abim Ayşer.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Zaten görüntüler her şeyi anlatıyor. Söylemeye gerek yok. El arabaları, merdivenler. Görüyorsunuz. Tabii trafik de bu arada böyle ha. Bunu göstereyim. Böyle bu şekil. Bakın. Havuz malzemeleri. Hayırlı işler. Böyle çittelleri. Otel. Golden Otel. Sokakta kalırsanız yatma gelin buraya. Arabayı çekmek için otopark. Belediyeye binmek için otobüs durağı. Bak nereymişiz? Perşembe Pazarı. İstanbul Karaköy Perşembe Pazarı. Burada ne var? Devat Bayi. Şöyle. Evet. Burada ne var? Karaköy drenaj çeşitleri. Havuzlara, banyolara, efendime söyleyeyim. Yollara, kıra, bayıra, nereye gelse döşeyin drenajı. Burada ne var? Kompresör. Kimmiş? Osmanlı makina. Bunlar. Şunlar galiba sanırsam ilaç makinesi. Her türlü makine mevcut.
Böyle bir şekil. Burada kim var? Burada Taral var. Taral makineleri. Taral çapa makineleri bunlar. Kesim masaları. Şöyle şu şekil. Bakın. Evet, burada da yağmur patpatı var. Barın ticaret. Şöyle gösterelim. Ya ben fazla konuşmuyorum. Görün işte bak. Görüntüde her şey var. Aklınıza ne gelirse envai çeşit makine var. Bu şekil. Abim hayırlı işler. Bak burada Hyundai'nin bayi var. Burada çapa makine var. Bakın şu karşıda Olemak, Kaan, Oregon. Bunlar servisi var, evet. Burada servis var. Şöyle göstereyim. Burada servis. Burada böyle dübelciler. Dübelci işleri. Böyle bu şekil. Fayans kesme makinesi. Fayans, kalebadır, granit neyse işte aklınıza gelirse hepsi burada mevcut. Sonra şöyle gidelim karşıya. Bak şurada bir makine var. Şey makinesi. Ceryanlı odun makinesi. Motor da burada. Bunu sizler için fiyatını sorayım. Abim ayşler. Şu makine ne kadar şu şey elektrik kızar?
1800 lira abi.
1800 lira. Bu şey değil mi? 220 çalışıyor mu bu?
Evet.
1800 lira. Anladım. Peki istenen yere kargo yapıyor musunuz?
Nasıl?
Kargo yapıyor musunuz? Kargo gönderiyor musunuz? Tabii. Ben şöyle çekeyim de yukarı, belki isteyen isteyen olur. Bak. Yer burası.
Telefon da burası. Orada lazım olursa oradan yapıştırırsınız bir tane. Evet. Burada her türlü elek çeşitleri. Bunlar korkmayın diyor. Sivas Nalburiye. Evet bakın. Kız. Ne yapıyorsun? <laughs> Sana bakıyorlar mı burada? Bakmıyorlarsa cırmalı hepsinde. Abi işler. Bakılıyor mu? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Tamam. Böyle burada şey var. Bahçe çitleri var. Bakın şunlar. Buraya numune takmışlar. Lazım olabilir. Şu kümes teli. Tavuklara. Burada şey var. Hüsvarna'nın yeri. Abim işler. Şey değil mi? Hüsvarna bay değil mi burası? Hüsvarna'nın bayisi aynı bana. Tamam. Tamam kolay gelsin. Hüsvarna. Aynı zamanda Kutay da var bakın. Şöyle. Kokoreç abimiz. Abim işler. Midye. Burada inşaat için taş çıkarma kazanları. Şöyle gösterelim. Abim işler. Bunlar böyle karıyor ha. İnşaat makinesi değil mi onu? Okey abi. Kolay gelsin. Nasıl? Gözünü alabilir makine değil mi? Bir Hüsvarna bayi burada var. Bakın. Hüsvarna Erdem Ticaret. Yetkili servis aynı zamanda. Şöyle. Burada ne varmış? Böyle. Abim Ayşe abim. Kolay gelsin.
Hı?
Gene burada ufak pat patlar. Çim biç makineleri. Böyle bu şekil. Gene burada makineler. Yağ. Bunlar yağ makinesi galiba. Şunlar şey yıkıyor. İş yerine pastacılar yapıyor yerlere. Benim çalıştığım iş yerine vardı, oradan biliyorum. Gene burası hırdavatçı. Ama işler. Her türlü hırdavat. Bakın anahtarlara. Bakın şu anahtarı ben bir kere yapmıştım. Oo. Aynen. Ben bunu kaynakçı yaptırmışım ya. Ben bundan lazım olmuştu böyle kaynakçı yaptırmıştım. Ne kadar onun fiyatı abi?
100 TL, 400 lira bu biliyorsun.
Bu arabanın gücünü açar mı bu?
Tabii tabii. İki taraflı lokma.
Şey mi? Ha, araba gücünü açar değil mi? Kırılmaz.
Aynen.
Tamam benim.
O 400.
Okey. Şuna da şey galiba.
Güzel taş.
Beton pancı.
Onlar beton.
Evet. Onun fiyatı ne kadar abi?
100 lira, 120 lira, 130 lira, 145 lira, 60 lira.
Anladım.
Yerli ama Çin malı değil.
Evet bak yerliymiş. Yer neresi burası? Karaköy Perşembe Pazarı. Abi maaşlar. Yağımız da burada var.
Hayırlı işler, nasılsın?
Evet. Burada abimiz var. Tekerci. Bakın bu tekerler de böyle. Şimdi. Bakın şu ne tekeri. Oo şu şey. Makara mıdır nedir? Öyle arabası tekerleri. Bundan al çocuğu oyuncak yap. Şunu da motosiklete <laughs> lastik yap. Var. Her şey var. Olmayan yok hacım. Şuna bak. Bu şekilde böyle oluyormuş. Abimiz yapmış. Burada abimiz var. Cıvatacı. Her türlü cıvata var ha. Şuna bak. Tüm akıllı videolar. Bakın. Bak şöyle. Matkabın ucuna sapla. Al. Bu galiba piyapan vidası. Yok yok her şey var.
Şöyle. Usta hayırlı işler. Her türlü hırdavat var. Burada vidacı.
Burak mekanik kumpas göstersene abi.
Bakın. Ya buraları gezerek görmeniz lazım. Yani şimdi çekiyorum ama adam da yanlış anlamasın diye fazla da yanaşamıyorum. Yani ya bak yok yok ya her şey var. Alın. Lastiklere bak. Acaba bu ne lastiği böyle? Allah Allah. Bu 22 çarpı 11. Bu şekil. Valla tam arazi lastiğine benziyor. ATV lastiği de olabilir. Bu şekil. Yok yok. Bakın. Size burada ne göstereceğim. Bakın Kurban Bayramı'nda lazım olur. Ne lazım olur? Kemik kesme, et kesme makinesi. Bakın tam kemik keser bu. Size bunu sorayım. Fiyatını alayım her türlü. Evet abim. Bu makine ne makinesi abi?
Şerit makinesi.
Çelik.
Şerit, şerit.
Şerit.
Hı hı.
Tamam. Bu kemik etmet keser mi?
Bu kesmez.
Bu kesmez mi?
Kemik et için içeride.
Ona bakalım biz. Bas yoksa. Tamam.
Bak şu.
Abi 8 yok burada.
Hayırlı işler abi bize. Bu mu?
Burada var.
Evet şöyle bir makine var. Kemik kesermiş bu.
İçinde kaç tane vardı bilmiyorum ama 5 tane.
Fiyat ne kadar abi bunun?
3750.
3750. Kredi kartı taksan yapıyor musunuz?
Nasıl? Yaparız yaparız.
Anladım.
Tamam kaç lira?
Peki isteyen olursa kargo yapıyor musunuz?
9200 lira havale.
Alo. Aleykümselam Engin abi.
Bakın kurban keseceğiniz zaman
250 diyor.
buraya gelebilirsiniz. Her türlü jalaska, elektrikli.
Bir tane bir şey göndermemiş ama galiba. Bakıyorum.
O pazartesi gelecek.
Her şey mevcut.
Sana şöyle vereyim. Bu kutudan vereyim Değil mi abi?
Lazım mı sana?
2, 4, 5, 6, 8.
Şey yap abi, kağıda sar ver istersen.
Kağıda sarıp bundan lazım olur bize.
Bunu şeylerine şey mi abi? 220 değil mi?
220 abi.
Tamam. Peki şunu sonra şey yapacağım. Sıfırlatmak yapayım.
Yo, estağfurullah abi.
Kargo isteyene kargo yapılıyor mu?
Yaparız tabii, karşı taraf ödüyor.
Tamam.
Evet, yapıyoruz abi.
Aynen. Bir de kartını mesela oraya şey yapalım bir zahmet.
Altı tane yapacak.
Bakın bu makineyi isterseniz kartı burada.
Yeter mi?
Şunu içine at.
Buradan irtibata geçebilirsiniz.
Engin bıraktın mı malları abi?
Havale yapıp makine abiler gönderiyormuş. Abi bunun garantisi var mı? Ha, ne kadar garantisi var?
2 yıl garantisi var abi fatura alırsan.
2 yıl garantisi var. Peki şey hani sonra satış sonrası servis mesi var mı?
Var var.
Tamam, okey. Kolay gelsin.
İyi günler abi.
Abi iyi günler.
İyi günler abicim.
Şimdi burada dayımın da hırdavatçı. Ha, bir punch da var bak, bu derin punch. Dayıcım hayırlı işler. Bu şey değil mi? Beton deliyor.
Buyur abi.
Bu şey için değil mi? Beton için aynı zamanda.
Beton evet.
Ne kadar onun fiyatı?
Onun fiyatı ne olur sana? 200 lira olur.
200 olur. Bu şeysi şey mi? Genişlik 50 milim mi? Kaç oluyor?
65'lik bu.
65'lik mi? Şey derinlik
Derinlik 17-20 santim. 17 santim.
17, 20, anladım, tamam. Oldu abi. Fiyatı kaç demiştin onu?
200 lira abi.
200 lira tamam. Oldu abi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Şöyle matkap kafaları. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol. Sağ ol.
Bakın burada uzun civatalar. Lazım olursa. Duvarlar. Şöyle şu şekil. Bu bulgun için ya acaba? Soralım. Şöyle. Bu şekil. Şöyle. Bu videoyu 20 dakikada geçeceğim. Normalde amacım 15 dakikaydı ama neyse. 20 dakika çıkacağım bunu. Bakın burada hırdavatçı var gene.
Ben bilmiyorum şimdi ne diyecek.
Böyle.
Her türlü minimum, her türlü hırdavat var. Kapı yayları. Matkap uçları. Hocam bunlar ne kadar? Değil mi? Tamam. Ama işler. Bakın burası matkap ucu. Lazım olursa her türlü. Böyle bu şekil. Kesici ve delici aletler burası.
Ufak tefek bir tane WhatsApp takma yapmadı.
Böyle bu şekil. Bakın kuşlara bak. Envai çeşit. Buradan çıktık. Şurada takozlar. Oradan çıktık. Burada bataryalar.
Metal mi?
Evet, burası Karaköy Perşembe Pazarı. Her türlü cıvata. Burada da Hayırlı işler ustam.
Eyvallah sağ ol.
Bunlar böyle ne borç oluyor?
Efendim?
Bu ne borç oluyor böyle bunlar?
Kompresör için hortumlar abi.
Ha, kompresör mü? Tamam, okey, tamam. Tamam. Evet, bu videoyu
Hadi görüşürüz. Ben sana atarım mesaj.
şarjlar. Evet, bu videoyu da burada artık kapatacağım. Lütfen şu görüntüyle kapatayım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, hatta mümkünse önemli abone olmanızı rica ediyorum. Herkese iyi günler.